Bak diğer ayetlerde talak ayeti, nikah ayeti, işte 3 talaktan sonra hani bağ kalmıyor, eşinden kopuyorsun falan falan. O ayetlerde ne buyuruyor? Tilke hududullah felâ te'attedû. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır, sakın aşmayın. Ve men yeteadde hududallâhi fe ulâikumuz zâlimûn. Allah'ın sınırlarını aşanlar zalimlerin ta kendileridir. 3 kere talak verdin, daha nikahın gitti, daha imkanı yok diyor. Ancak bir hulle imkanı kalıyor, o da kimsenin midesi alacak bir şey değil. Ne gereği var o zaman 3 talak veriyorsun birden veya da tek tek veriyorsun, 9 ayda 3 talakı verdin. E tamam, o zaman bitirdin işi. Benim sınırım burada diyor. Bunu aşmayın, zalim olursunuz. Orada aşmayın biliyor. Şimdi Diyanet'e telefon etsen 3-1 sayılır, nikahına devam et diyor. Ya hangi kitapta 3-1 sayılır? İbn-i Teymiye'de var o ya. 4 mezhepte yok ki böyle bir şey. Siz neye göre fetva veriyorsunuz? Aileyi, yuvayı kurtaralım. Yuvayı kurtaralım. Yuvanın sahibi düşünsün yuvasını korumayı, kurtarmayı. Allah'ın sınırını aşıyor, geçiyor. Hoca mı düzeltecek? Ağzının ayarı yok. Basmış kalayı, talağı. Ondan sonra gelmiş 3'te çocuğum var hoca efendi ona göre fetva ver. Ulan 30 çocuğun olsa ben ona göre mi fetva vereceğim? Fetva senin çoluğun çocuğunla mı alakalı? Allah'ın kitabıyla alakalı. Be cahil, be gafil.